Burası su kemeriymiş arkadaşlar. Kocamın ayağını da yıkamadım deme. Bak şimdi ya, ayakla ayak yıkanır mı? <laughs> Ayak masaj dedikleri bu mu oluyor?
Evet.
Burada böyle bir tane koy var. Kenarlarda
Çok güzel bir antik şehrin. Burası şu an Kuzey Limanı'ymış. Az sonra gezeceğiz ama bakar mısınız, sahilin kenarından arabanızı sürüyorsunuz. Surların orada, geçitlerin orada kendinize bir alan bulacaksınız. Mükemmel. Güneş şu an ters açıda ama çok güzel. Phaselis Antik Kenti'nden
Herkese günaydın. Karavanımızı buraya park ettik. Şimdi kahvaltı yapacak güzel bir alan bakacağım. Deniz manzaralı ve gölge. Kahvaltı mekanımıza doğru gidiyoruz.
Phaselis Antik Kenti'ne geldik sabah. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de birazcık sahile doğru gideceğiz. Ve antik kentin ve plajın keyfini süreceğiz. Herkese iyi seyirler.
Karavanımızı buraya park ettik.
Çamların, böyle asırlık çam bunlar muhtemelen. Onların altında sahile doğru gidiyoruz.
Evet, çok güzel.
Doğru sahilde olduğumuza eminiz. Çünkü neden? Karşıda da tekneler sıralanmış <laughs> vaziyette.
Evet, tekne geliyorsa burası güzel bir yerdir. Kahvaltı yaparken, kahvaltı yapmadan önce daha doğrusu buralar bomboştu. Bir yarım saat içerisinde falan dolmuş, insanlar gelmişler.
Burası biraz sığ galiba.
Evet, şu an ben de onu düşünüyorum. O yüzden belki biraz ileri gitti insanlar.
Daha ileri mi gidelim? Tamam, o zaman şu ileride hem kumsal orası.
Tamam.
Oradan denize girelim. Oksijen o kadar bol ki İnsan nefes aldığını hissediyor burada. Herhalde teknelerinde tur teknelerinin
İlk uğrak yerlerinden birisi mi?
uğrak yerlerinden bir tanesi galiba. Plajın ucuna doğru geldik. Ve
Denizin artık bu çağırmasına engel olamıyoruz kendimizi.
engel olamayıp bakalım, kum da çok güzel.
Atacağız.
Su harikaydı. İçi de kum. Bir de hemen derinleşmiyor. Belli bir yere kadar gidiyorsunuz. Ama ondan sonra birdenbire derinleşiyor.
Çok güzel de içinde var ya yaşayan deniz kabukları vardı.
Evet. Çok sayıda kabuk var. Balık da var.
Şimdi de antik kenti gezeceğiz. Denizden
Biraz da içerilere dalalım bakalım.
neler var neler yok.
Şimdi nerelerdeyiz biz acaba?
Vallahi insanlar orada yürüyor. Beyaz beyaz yol.
Belki de o ilk geldiğimiz yol mu acaba? Hayır, orada şeyler var. Eser kalıntıları var.
Hı.
Biraz yürüdük içerilere doğru, bir duşlar falan var burada. Duş yapacağız. Aşkım ya, bir kocanın ayaklarını yıka ya.
Gel.
Bizde adettir biliyorsun. Kadınlar
Kocalarının ayaklarını.
koca kadınlar ayaklarını yıkarlar.
Hı.
Sonra
Hortum kimin elindeyse bunun için özel
yani şey mi yani, sen ayağınla, bu ayak masajı mı?
şöyle yapıyorsun. Tabii şöyle şöyle.
Ha, tamam. Bayağı güzelmiş ya.
Evet.
Ayak masajımızı da yaptık. Şu çamların güzelliği her şeye bedel.
Çok güzeller, çok.
Bakar mısın? Gökyüzünde delmiş gitmişler sanki. Şimdi fazla eşyalarımızı arabaya bırakacağız.
Yanımıza suyumuzu alacağız.
Ve Phaselis antik şehrini
Keşfe çıkacağız.
hemen aracı koyduğumuz yerin yakında böyle bir eser var ama herhangi bir bilgi yok.
Bu tarafında yok. Belki öbür tarafta vardır, yol tarafında.
O zaman hemen acele konuşmayalım. Dereyi görmeden
<laughs> Sıvamayalım.
paçaları sıvamayalım. Bir de eserin öbür tarafına geçelim. Ya ağaçları çekmek var ya, daha çok hoşuma gidiyor. Ben başlayalım. Şimdi Phaselis antik şehrine geldiğiniz zaman sizi deniz kenarında böyle sütunlar karşılıyor. Böyle bu sütunlar uzayıp gidiyor. Demek ki bir yerden tatlı suyu bir yere taşımak için bu kemerleri kullanmışlar. Burası Kuzey Liman'mış.
Aslan maşası yapmışlar. Bak devamı da orada mı, alt tarafı da acaba?
Şeyde,
Orada da bir çıkıklık var.
evet, burada bir kral mezarı var.
Ve yukarının işlemesine bak. Bak hiç bu kadar üstü işlemeli olan görmemiştim.
Evet. Kapağı çok farklı yapmışlar.
Evet.
Kuzey Liman.
Tarihin içinde yürüyoruz ya.
Tarihe tanıklık etmek dedikleri bu olsa gerek bence.
Var ya gitti gidecek ha.
Böyle sahil boyunca bir sürü eski taşlar var. Zamanla yıkılmış. Burası biraz daha sağlam kalmış. Bak sütunlar, şeyler, duvarlar.
Evet. Ağaçlar mükemmel ya.
Yani her şey bir arada. Deniz, tarihi eserler ve orman, ağaçlar hepsi bir arada.
Tarih, orman.
Böyle çamların altından eğilerek geçiyorsun. Müthiş.
Epey yürüdük. Sanırım burası 3. koy. 3 tane koy var burada büyük bir ihtimalle. Biz şimdi en soldaki, yani Antalya tarafındaki koya doğru geldik. Bakar mısın? Yani her yerde bir tarihi eser var. Ama işte aydınlatıcı metin yazmamışlar. Bunların ne olduğunu bilemiyoruz o yüzden. Mezar mı? Kale mi? Çam kokularını alıyor musun?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Mükemmel.
Full tarihi eserler var. Şu arabaların yoğun olduğu yer, kamerada çıkıyor mu bilmiyorum, su kemerlerinin falan olduğu yer. Ama onun sahiline doğru yürümedik. Mutlaka oralarda da bir şeyler var.
Yürümedik. Tabii. En soldan başlayıp devam edelim diye düşündük.
Burada biraz mola verelim mi? Bir yere oturup.
Evet, bir su içelim. Saçımızın yaşı kurumamış da.
Epey yürüdük. Gizli mağara diye bir yer var. Haritalarda. Muhtemelen konumu da yanlış. Şu karşıda bir mağara var. Sanırım oradan bahsediliyor. Yorulduk ama değecek mi?
Değecek. Değecek.
O zaman
Devam.
hadi bakalım. Patika yollardan devam ediyoruz mağaraya. Az kaldı. Manzara süper. Nereden? Yukarıdan mı?
Daha önce bak orada yazıyorlar. Yani biz şuralara çıkacağız.
Ama aşağısı var ya, harika. Çok yaklaşma hayatım.
Tamam. Plajı da var.
Yaklaşma diyorum, tamam diyorsun, gidiyorsun.
Plajı da var. Tamam, çok değil, buradayım. Daha çok var.
Plajı da var ama oraya inmek yürek ister, yürek.
Yürek ister.
Yürek yemek lazım.
Bak şimdi oradan yukarı çıkıyorlar ya. Biz de şuralara çıkacağız.
Hı.
Tamam mı? Oradan.
Tamam. Hadi bakalım. Epey patikalardan yürüdük. Ve mağaraya geldik mi acaba diye bir bakıyoruz.
Mağara şu tarafta kaldı.
Evet, mağarayı
Evet.
epey bir geçmişiz.
Öyleydi.
Geri dönüyoruz. Muhtemelen mağara şu anda tam altımızda diye tahmin ediyoruz. Nasıl inilecek acaba oraya?
Vallahi çok rahat geldi.
İnsanlar tabii.
Karşıda mıydık hani? O zaman şuralarda.
Biraz daha ileride mi? Hadi bakalım. Ama arkadaşlar bir yarım saattir falan yürüyoruz. Her yerde böyle tarihi taşlar var. Bu uygarlık o kadar büyük bir medeniyetmiş ki çok geniş bir alana yayılmış. Ve tabi buralarda tarım falan yapılmadığı için daha sonradan da bu taşlar kalmış. Sadece doğal tahrip olmuş.
Sanki onlara oradan Bir alan falan.
Yani onlar mağaranın içindeydi işte. Şuradan yol var, evet gördüm bak şurada. Şöyle gideceğiz.
Tamam mı?
Evet şuradan şöyle dolanacağız şu aşağıda.
Ben hatırlıyorum.
Sanki çok az kaldı değil mi?
Öyle olmasını temenni ediyorum.
Ama şimdi buralara Temmuz'da, Ağustos'ta gelmek, buraları yürümek imkansız olur. <laughs> Mağaraya geldik mi sonunda? Oo, çok güzel. Bakar mısın ya? Evet, burası çok serin, güzel, geniş bir mağara.
Çok güzel ya.
Manzarası süper. Çok yaklaşma aşkım. Aslında buradan aşağı inilebilse ki bir yerden iniliyordur ama
Onu denemeye yokum.
ben de yokum.
Tamam.
Ben de yokum çünkü zaten geri döndüğüm zaman bizi çok güzel bir plaj bekliyor.
Evet.
Evet, mağara. Böyle bir mağara. Çok güzel, serin. Görülmeye değer bir yer. Yani yorulduk ama.
Çünkü buna ulaşırken geldiğiniz yol da mükemmel dağ içinde. Çok güzel.
Evet, orman, ağaçlar. Çok güzel hepsi. Artı buradan manzara da harika.
Aşkım mağaradan geçebilir miyim?
Hayır. Tekrar geri dönüş yolundayız. Çamları görünce yine dayanamadım. Kısa bir çekeyim dedim. Şuradan da yol var. Şuradan da geliyor insanlar aslında. O tarafa mı gidelim? Her köşede böyle yerler var.
Oo, binanın içinden tam.
Çok güzel. Bir tanesi de ona yaslanmış kendini. Yukarıda da buluşmuşlar.
Evet.
<laughs> Ne yazık ki burada 6.30'da çıkmak zorundayız. Tabii insan gece kalmak istiyor burada ama bu sefer de insanlar ateş yakar. Yangın çıkarır.
Zaten bak 6.30'da çıkmamıza rağmen etraf ne kadar bazı bölgeler özellikle çok pis. Ve çoğu yere tuvalet, duş, çöp kutuları her yerde var neredeyse ama insanlar pis.
Tabii.
Bir de burada tam gün kalırsa berbat olur yani.
Çok güzel ağaç değil mi? Burada bir tarihi eser var. Burada böyle ağaçlar. Yani binlerce kalıntı var burada.
Var ama sanki ilgilenilmiyor değil mi?
Tabi tabi bunlar artık yıkılmaya terk edilmiş.
Bırakmışlar böyle.
5-10 sene sonra artık burada Phaselis masalis kalmaz.
Kolonlar yere, <laughs> duvarlar onun üzerine gelmiş.
Evet. Evet, güneş güzel bir açıya geldiği için su kemerleri de daha güzel gözüküyor şimdi kamerada. Şuradan gidebilir miyiz acaba? Hangi keriz koymuş buraya? Şehrin tam ortasındayız galiba. Sütunlar böyle devam ediyor şeyler, su kemerleri. Burada yine plaj var. Bu tarafa mı geçelim? Burada da yine bir şey var.
Tarih. Tabii. Kediye bak, kediye.
Evet. Burası tam ortadaki Phaselis'in tam ortası herhalde değil mi?
Evet.
Bunun bir sağında koy var, bir solunda koy var. Ama esas şeyler burada galiba.
Tarihi yapılar, dokular.
Tarihi sağlam kalmış dokular. Ana cadde diyor orada. Evet, burası ana caddeymiş. Drone uçurmak yasak yazıyor.
Yani eskiden şu taşlar çok düzgünmüş. Değil mi?
Tabii yürürken
Burada atlar, at arabaları.
tık tık. Baksana. Şehrin yerleşkesi
Ama işte zamanla bu çamlar <laughs> tarihi eserlerin içerisinde fışkırmış.
çıkmış böyle, kendini çıkartmış.
Ve burası
Belki buralar yapıyorlar ya, sıcak sular gelecek. Fırın mı acaba?
belki de tuğla gibi değil mi oralar çünkü?
Hı.
Olabilir.
Latrina ne?
Latrina. Güzel bir şey.
Hı.
İyi bir şey yani.
Tatlı.
Tatlı böyle kımıl kımıl.
Phaselis'in şekli, eski şekli de var mı?
Aa, ya ilk görmemiz gereken şeyi en son gördük. Burada haritası varmış Phaselis'in.
Demek ki başlangıç noktası burası galiba.
Hay Allah ya. E şimdi buradan bir daha mı başladık biz?
Hayır hayır.
Ha.
Gördüklerimizi geçeriz.
Tamam. O zaman şöyle kısa bir göstereyim. İsa'dan önce 7. yüzyıl diyor.
Aşkım sana zahmet şuradan şöyle aşağıya doğru iner misin? Ben sonra okusam.
Şey mi? Video gibi mi?
Hı hı.
Fotoğraf da çekebiliriz. Burada böyle harfler vermişler. L, R, P, B falan diye haritaya. Alt kısma da neye ait olduğunu yazmışlar harfleri. Türkçe, İngilizce, Arapça. Arapça yok ya, şaka. O zamanlar Arapça yoktu burada.
Tia.
Tahta merdivenler yapmışlar. Yukarıya çıkıyoruz. Burası da tiyatroya giden yol.
Çok güzel değil mi? Antik tiyatrodayız. Birkaç insan vardı. Şimdi onlar da gitti.
Özel gösterime katıldım.
Karşıda yemyeşil orman, çamlar, bir de böyle farklı ağaçlar da var.
En arkadaki dağları gördünüz mü?
En arkadaki dağlar.
Bulutlarla bir olmuş gibi, çok güzel.
Evet.
Gökyüzü de ayrı bir şey olmuş.
Her yere
Güzel bir şehir mi? Tam yaşanılacak bir şehir.
Çok ince bir şekilde yağmur yağıyor.
Çisim çisim. Çisim çisim.
Hem güneş var.
Hem de yağmur çok güzel. Denize de yüzeriz şimdi. Böyle denizde de üzerimize damlarsa çok güzel olur. Ama biz gidene kadar biterse çok güzel olur.
Çok az yağıyor ama herhalde
Böyle devam etsin işte.
yağıp geçecek gibi. Çoko Prensimiz vardı. Sabah demlediğimiz kahvaltıda termosa koyduğumuz çay var. Onlarla beraber geldik. Biraz soluklanalım. Şimdi konuşurken şey yaptık. Ya dedik hiç sakin değil burası. Yani bu mevsimde bile bir sürü Rus var. Hatta <laughs> bu kadar Rus'u Rusya'da bile göremezsin gibi bir kötü bir espri yaptık.
Yaptık diye yaptım.
Ha, demin komikti ama ya.
<laughs>
Şimdi bir daha <laughs> söyleyince komik olmadı. Evet. Phaselis'te akşam oluyor. Tam ayrılacakken burada bir minik dostumuzu gördüm. Hemen bir yakından çekeceğim, gideceğim. Korkutmak istemiyorum onu. Tabii ki korkuyor ama. Evet, hadi git bakalım minik dostum.
Phaselis antik kentini gezdik. Doğası mükemmel. Denizi olağanüstü. 3 koy var kocaman.
Evet. Birçok şey yıkılmış.
Hala kazılar devam ediyor. Bazı alanlarda çekim yapmanız ya da girmeniz yasak falan var.
Mağara var.
Onları görmek için
Çok güzel. Gelirseniz o mağaraya mutlaka gidin.
gidin. Ve navigasyon değil mi? Navigasyonda gördüğünüz yer değil. Belli başlı yürüyüş yollarından biraz yukarı biraz aşağı inmeniz gerekiyor.
Navigasyonda gösteren yerden bir 100-150 metre falan daha ileride. Ama giderken karşıdan gözüküyor.
Hepiniz umarım bir gün yolunuz buraya düşer ve burayı görürsünüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.